İyi günler, haberleri sunuyoruz. Ben AyşinAlbayrak. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan dün açıklanan enflasyon rakamlarının istikrarın göstergesi olduğunu belirterek, güven ve istikrarı sağlamak için hepimiz elimizi taşın altına koymalıyız dedi. İzmir vadeli işlem ve opsiyon borsasını açan Başbakan Erdoğan, ekonomide her alanda rekorlar kırıldığını söyledi. Emniyet Genel Müdürlüğü Sözcüsü Ramazan Er, uyuşturucu kaçakçılığıyla mücadelenin 2004 yılında zirveye ulaştığını söyledi. Er, Emniyet Genel Müdürlüğü'nde düzenlediği haftalık bilgilendirme toplantısında uyuşturucuyla mücadele çalışmaları hakkında bilgi verdi. Filistin lideri Mahmut Abbas'la İsrail Başbakanı Ariel Sharon önümüzdeki hafta Salı günü Mısır'da bir araya gelecek. Her iki lider de görüşmeyi kabul etti. İsrail ile Filistin arasında şiddet olaylarını azaltmayı amaçlayan zirve, Mısır Cumhurbaşkanı Hüsnü Mübarek'in ev sahipliğinde Şarm El Şeyh'te yapılacak. Görüşmeye Ürdün Kralı Abdullah da katılacak. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği yetkilileri Avrupa'da yeni terör saldırıları düzenlenebileceği uyarısında bulundu. Brüksel'de düzenlenen bir güvenlik konferansına katılan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Terörle Mücadele Koordinatörü William Pope, Avrupa'da El-Kaide bağlantılı terör hücrelerinin hala var olduğunu söyledi. Ve hava durumu: Türkiye'nin doğu kesimlerinde yağışlar aralıklarla devam edecek. Rüzgarın lodosa dönmesiyle sıcaklıkların batı bölgelerden başlayarak artması bekleniyor. Haberleri sunduk. Hoşça